Herkese merhaba. Bilgi sistemleri denetiminde kariyerinizin henüz başındaysanız tam olarak doğru yerdesiniz. Bugün her genç denetçinin ustalaşması gereken çok ama çok kritik bir konuya, problem yönetim denetimine derinlemesine dalıyoruz. Gelin bu işin inceliklerini beraberce masaya yatıralım. Her şey bu basit ama bir o kadar da derin soruyla başlıyor aslında. Şirketiniz sürekli çıkan küçük alevleri söndürmekle meşgul yoksa yangının çıkmasını en başından engellemek için mi çabalıyor? İşte bir denetçi olarak sizin asıl göreviniz kurumun bu sorulardan hangisine daha yakın olduğunu ortaya çıkarmak. Peki, bu denetim yolculuğuna nereden başlayacağız? Elbette en temelden. Olay ve problem arasındaki o devasa farkı anlamaktan. Bu iki kavram kulağa çok benzer gelse de inanın bana aralarında felsefe olarak dağlar kadar fark var. Bakın, bu tablo aslında iki farklı zihniyeti özetliyor. Olay yönetimi dediğimiz şey tam bir yangın söndürme operasyonudur. Amaç ne? Hız. Hizmet bir an önce ayağa kalksın, gerekirse sistemi yeniden başlat, geçici bir çözüm bul ama çalışsın. Problem yönetimi ise tam tersi. O, bir dakika bu yangın en başta neden çıktı diye soran bir dedektif gibidir. Odağı istikrardır. İşte denetçi olarak sizin için kilit nokta bu felsefe farkını görebilmek. Şimdi bir şirket sürekli olayları çözüp, yani yangınları söndürüp, altta yatan problemleri, yani yangının nedenlerini görmezden gelirse ne olur? İşte o zaman teknik borç denen bir canavar biriktirmeye başlar. Her geçici çözüm altta yatan sorunu daha da karmaşık hale getiren bir yama gibidir. Ve bu borç bir gün faiziyle birlikte çok daha büyük bir kriz olarak şirketin karşısına çıkar. Tamam, teoriyi anladık. Peki sahaya indiğimizde bir araştırmanın iyi mi yoksa yüzeysel mi olduğunu nasıl anlayacağız? İşte şimdi size bir denetçinin alet çantasında mutlaka olması gereken çok güçlü analiz araçlarını göstereceğim. En sevdiğim tekniklerden biri beş neden analizi. Ne kadar basit ama bir o kadar da etkili değil mi? Sunucu neden çöktü diye başlıyoruz. Cevap RAM doluydu. Peki RAM neden doluydu? Ve böyle böyle sorarak derine iniyoruz. Ve bakın sonunda nereye varıyoruz? Teknik bir semptomdan, yani RAM'ın dolmasından, risk onayı alınmadan prosedürlerin atlanması gibi köklü bir yönetimsel zafiyete. İşte gerçek denetim budur. Ve işte size denetçilik hayatınız boyunca unutmamanız gereken altın bir kural. Eğer size sunulan bir kök neden analizi insan hatası diyerek bitiyorsa o analiz eksiktir. Nokta. Gerçek soru Ahmet Bey neden hata yaptı değil, sistemimiz veya sürecimiz Ahmet Bey'in bu hatayı yapmasına nasıl izin verdi olmalıdır. Suçu kişide değil, süreçte aramalıyız. Bir diğer harika araç da Pareto, yani meşhur seksen yirmi kuralı. Bu grafik bize çok net bir şey söylüyor. Diyor ki, tüm çağrıların yaklaşık yüzde sekseni aslında sadece iki ana sorundan geliyor. Şifre sıfırlama ve V P N hataları. E o zaman problem yönetimi ekibinin tüm gücünü nereye odaklaması lazım? Tabii ki bu iki konuya. Sizin de denetçi olarak bakmanız gereken şey tam olarak bu. Çabalar doğru yere odaklanmış mı yoksa sinek avlamakla mı uğraşıyorlar?
Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Sahada karşılaşacağınız ve size burada bir sorun var diye adeta bas bas bağıracak o tehlike işaretlerine, yani kırmızı bayraklara.
İlk kırmızı bayrağımız mükemmel rapor sendromu. Eğer önünüze gelen raporlarda hiç açık problem görünmüyorsa, tüm hedefler yüzde yüz tutturulmuşsa hemen şüphelenin. Çünkü B T operasyonlarının doğasında sorunlar vardır. Kusursuz bir rapor, genellikle sorunların halının altına süpürüldüğünün en net işaretidir.
Ah ve o meşhur cümle. Bu konu sizin anlamanız için fazla teknik. Bunu duyduğunuz an bilin ki bir şeyler gizlenmeye çalışılıyor. Unutmayın, hiçbir konu sizin anlamanız için fazla teknik değildir. Sizin işiniz tam olarak bunu anlamak için doğru soruları sormak.
Bir başka çok bariz işaret sahipsiz problemler. Problem kayıt sistemini bir açtınız ve onlarca biletin aylarca kimseye atanmadan öylece beklediğini gördünüz. İşte bu, sürecin sadece kağıt üzerinde var olduğunun, pratikte ise tamamen çöktüğünün canlı kanıtıdır. Ve tabii ki belirsiz kök nedenler. Kök neden raporlarında sistemde anlık bir aksaklık oldu, geçici bir hataydı veya bilinmeyen bir teknik sorun gibi ifadeler görüyorsanız bu aslında gerçek nedeni bulamadık ya da aramadık demenin kibarcasıdır. Bunlar asla kabul edilebilir cevaplar değildir.
Peki tüm bu hataları bulduk, raporladık. İşimiz bitti mi? Asla. İşte şimdi denetçilik şapkasını çıkarıp stratejik danışman şapkasını takma zamanı.
Bu tablo sizin pusulanız olacak. Bu performans göstergeleri yani K P I'ler size sürecin sağlığı hakkında her şeyi anlatır. Ama sadece sayılara bakmayın, arkasındaki hikayeyi okuyun. Mesela ortalama çözüm süresi çok kısaysa bu ilk bakışta iyi gibi görünebilir. Ama belki de ekip kök nedeni bulmadan kayıtları hızlıca kapatıyordur. Veya en kritiği tekrarlama oranı. Eğer aynı sorun sürekli yeniden ortaya çıkıyorsa bu yapılan tüm analizlerin ve çözümlerin boşa gittiği anlamına gelir. İşte bu metriğe özellikle odaklanmalısınız.
Sonuç olarak nihai hedefiniz bu olmalı. Rolünüzü evrimleştirmek. Siz sadece bir kontrol listesindeki kutucukları işaretleyen bir değilsiniz. Siz bulgularınızla şirketin sürekli yangın söndürme modundan çıkıp hatalarından öğrenen, daha dayanıklı bir yapıya kavuşmasını sağlayan bir stratejik ortaksınız. Ve sizi üzerinde düşünmeniz için bu nihai soruyla baş başa bırakıyorum. Kurumunuz yaşadığı sorunlardan gerçekten bir şeyler öğreniyor mu, yoksa aynı hataları tekrar tekrar yapmaya mahkum mu? Unutmayın, bir denetçi olarak bu soruya verilecek cevabı olumlu yönde değiştirme gücü sizin elinizde.